B D D Astroloji'den sevgiler, merhaba boğalar, nasılsınız? Ee, Mart, Nisan bayağı kötü geçti. Zorlandık, evimizde kaldık. Tabii ister istemez iş ortamımızdan da uzaklaştığımız için bizi tembelleştirdi bu durum. Haliyle şimdi bu yeni yeni artık kendimizi buradaki ortama hazırlıyor ve alışmaya çalışıyoruz. Evet, başlayalım. Sizin odağınız bu bir ay boyunca kendi öz değerlerinizde, maddi kaynaklarınızda ve kardeşlerinizde, onlarla ilgili işte komşularınızda, yakın mesafedeki olan ilişkilerinizde olacak. Bunlarla ilgili konular karşınıza çıkacak, bilginiz olsun. üç Haziran'da maddi kaynaklarınızda yaşayacak güzel fırsatlar sayesinde şöyle bir durabilirsiniz. Acaba nasıl davranayım, nasıl bir adım atayım diye böyle bir e, hale bürünebilirsiniz. Siz sabit ve kararlı insanlarsınız. Evet, çok düşünürsünüz, çabuk hareket etmezsiniz ama o dönemde çevrenizden çok fazla yorumlar gelecek. Bu yorumlara çok fazla kulak asmayın. Çünkü geneli hep e, biraz kıskançlık, ya nasıl olur da onun önüne çıkabilir böyle bir fırsat gibi yorumlar şeklinde, yani böyle bir niyet sebebiyle gelecektir o yorumlar. O yüzden çok fazla kulak asmayın. Bu fırsat neyse önünüze geçen, lütfen onu değerlendirmeye çalışın. Çünkü bu sizin diğer yaz dönemini çok fazla etkileyecek, ilgilendirecek meseleler çıkıyor çünkü karşınıza. Şu an çok küçükmüş, ya hadi canım neymiş dediğiniz şey yarın çok daha büyük, çok daha güzel bir hale gelecektir. O yüzden söylüyorum, o fırsatı mümkün mertebe değerlendirin. beş Haziran'daki Dolunay sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Korkularımızla yüzleşip buradaki konularla artık barışacağınız bir döneme geliyor. Ben bundan korkmuyorum, burayı geçtim artık, burayla ilgili meselelerim yoktur deyip kapatıyorsunuz üzerine. Maddi bir takım e, meselelerin olduğu yerdir sekizinci ev. Burayı anlatır bize finansal bazı ortak ilişkileri, e, finansal bazı durumları gerçekleştirir, krediler vesaireler. Bunlarla ilgili yapmanız, yapılandırmanız gereken ne varsa artık sonuçlandırıyorsunuz. Nihayet bir karara bağlıyorsunuz. Miraslarla ilgili bazı meseleler ortaya çıkabilir. Bunlar sonuçlanabilir. Uzun yıllardır bitmeyen mirasların, mirasla ilgili konunuz artık sonuçlanabilir. İnşallah böyle olur. Güzel getirileri olsun inşallah sizlere. Ee, ortak kazançlarınız gayet iyi bir noktaya gelecektir bu dolunayla birlikte. Fanatizmden uzaklaşıyorsunuz. Bu da güzel bir gelişme. Bunu da ekstra hatırlatırım. on bir on üç Haziran sizin kararsızlaşıp uyuşuk, tembel, ya ben burayı yapmak istemiyorum dediğiniz bir hal yaşayabilirsiniz. Ee, bunu genelde hani bu hal varken bir de üzerine eş, dost, onlarla ilgili gelen, onlardan gelecek yorumlar sayesinde kendinizi biraz daha rehavete kapılmış hissedebilirsiniz. Bunu yapmayın.
Videonun başında da söyledim size, güzel fırsatlar çıkacak önünüze. Bir de üzerine siz tembelleşir, aman o yapsın, aman bu yapsın derseniz önünüzdeki fırsat kaçacak. O yüzden dikkatli olun. Özellikle maddi anlamda güzel getirileri olan şeylerle karşılaşacaksınız ilerleyen dönemlerde. Bu da ilk zeminleri, ilk atakları. O sebeple dikkat. Asla tembellik yapma. Kalk oradan. <laughs> Kendine gel ve kıpırda. Karşındaki şey çok basit olabilir. Ya aman direkt bununla da mı uğraşamam ben falan diyebilirsiniz ama gerçekten sonrası çok iyi olacak. Lütfen. yirmi Haziran'da Merkür Retromuz var. Merkür Retrosu Yengeç'te gerçekleşeceği için eskiye, geçmişe, aileye, köklere olan bağlılık, bunlarla ilgili gelişen bazı bir takım olaylar. Üçüncü evinizde gerçekleşiyor sizin retronuz. Bu kardeşiniz, komşunuz, eskide tanıdığınız, eskiden göre, görüp de şu an özlemini çektiğiniz insanlarla bir araya geç, gelip kavuşabilirsiniz. Böyle güzel bir tarafı olacaktır Merkür Retro'nun. Uzaktaki kardeşinizle bir araya gelebilirsiniz. Onunla bazı çözemediğiniz meseleler çözülebilir, aydınlanabilir. İletişim problemleri gelişir. gelişir. Merkür Retro'da buraya dikkat etmekte fayda var. Yani bu e, kaş yapayım derken göz çıkarmayın. <laughs> Karşınız için de bu geçerli. Karşıdaki insan için de. Size bir şeyler anlatmak isterken yanlış anlatabilir. Bunu lütfen e, bir hatırlayın. Kötü niyetli olmayacaktır oradaki tavır. Bunu e, ekstra hatırlarsanız çok daha iyi olacak. Kardeşinizle, komşunuza yakın mesafedeki e, bir durumla ilgili e, bir olay, bir gündem oluşabilir. Mal alımı, mal satımı gibi o kısa mesafedeki durumla ilgili. yirmi bir Haziran'da çünkü hemen akabinde retronun başlangıcı ile birlikte yeni ayımız gerçekleşiyor sizin yine üçüncü evinizde. O yüzden buradaki meseleyi bir karara bağlayıp adım atabilirsiniz. Ee, kardeşinizle ilgili bir şeyi sonuca bağlayabilirsiniz. Yeni bir gündeme, yeni bir oluşuma gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. yirmi üç Haziran'da gerçekleşen dokuzuncu evdeki Jüpiter ve Plüton kavuşumu sizin e, inançlarınız hakkında bir takım şeylerde kendinizi sorgulamaya, daha güçlü e, hissetmenize, bu inançlarla hareket etmeye çalışmanızı gösterir. Büyük bir değişim ve dönüşüm yeridir. Buradaki kavuşum da sizin inançlarınız konusunda farklı bir bakış açısına dönüşeceğini, gireceğini gösteriyor. Lütfen burada hani neyi görmeniz gerekiyor, kendinizdeki hangi eksiği toparlamanız gerekiyor, buna iyi bakın. Eğitim öğretim konusunda bazı durumlarınız varsa planlama, planlamayıp geriye attığınız bu ortaya çıkabilir. Tekrar bununla ilgili çok güzel bir yapılanmaya dönüştürebilir sizi.
yirmi beş Haziran'da Venüs retrosu bitiyor. Bir retrodan kurtuluyoruz. Biri giriyor ama biri çıkıyor şükür. <laughs> Bu retro sayesinde, bu retronun bitimi sayesinde estetik operasyon vesaire düşünüyorsanız kendi gezegeniniz nihayet normal seyrine başlıyor. Sizin artık çevrede kendinizi daha iyi ifade ettiğinizi görebileceksiniz. Çünkü en çok sizi etkiledi, sizi yönettiği için. İster istemez <laughs> denge kayıplarına da sebebiyet verdi. Bunlarla ilgili artık bir rahatlama, bir huzur gelecek. Emin olabilirsiniz. O, dediğim gibi estetik operasyon falan yaptırmak istiyorsanız artık başlayabilirsiniz. Bununla ilgili güzel şeyler gerçekleşecektir. Ev tadilatları vesaire her şeye girişebilirsiniz açıkçası. yirmi altı Haziran'da Mars'ın e, Koç burcuna geçmesiyle çok büyük bir güç kazanıyor Mars. Artık o e, daha bir kararsız, daha bir çekingen halinizden çıkacak. Daha atak, daha yaptığının arkasında durabilen bir hal alacaksınız. Mars da uzun süre kalacak Koç'ta. O yüzden girişimlerin arkasının devamının gelebileceği bir dönem. O yüzden söylüyorum işte fırsat geçecek önünüze, küçük de olsa lütfen değer verin o gelen şeye. Ondan sonra burada içinizdeki o büyük gücü hissedecek ve öyle önünüze devam, önünüze bakacaksınız ve devam edeceksiniz. Büyük bir ivmeyle açıkçası. Bu aylık benden bu kadar. Dilerim Haziran ayı size en güzel şekliyle gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.